Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Nasıl ki Cübbeli gibi, Mehmet Tori gibi, Öz Şimşekler gibi, yani Hakkani Bakış gibi birçok alim Mehdi'nin üzerinde, Mehdi'nin başının üzerinde melek aradı. Hadis şu. Mehdi'nin <laughs> Ali Kara da bunu söyledi. Kafir olarak gitti zaten. Bak sırf bu kafir olmaya yetiyor. Mehdi'nin üzerinin başının üzerinde bir bulut olacak. Bulutun üstünden bir melek bu Mehdi'dir, buna uyun diyecek. Ben bunlara defaatle yazdım. Ayete ters diye. Bunun başka bir izahı var diye defaatle yazdım. Yani vazgeçirdim diyorum, yine çıkıyorlar bir yerlerden söylüyorlar. Niye? Avamın aklını tarif etmek için. En'am 7 ve Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayette melek bitirilseydi, eğer biz melek göndermiş olsaydık iş bitirilmiş olurdu buyuruyor Allahu Teala. Bu yönde azabın hak olacağına dair melek göründüğünde bir sürü ayet var. Şimdi alimler nasıl ki bu hadiste yanıldılar. Hani diyorlar ya şimdi vahiy kesildi. Vahiy kesildi de küfre giriyorlar. Allahu Teala'nın kelamlarının tükenmeyeceğine dair bir sürü hadis-i şerif var. Bir sürü hadis-i şerif var. Ayet var. Şimdi hadisin karşısında ayetin ağırlığı daha üstündür. Nasıl melek hadisinde böyle bir şeye başvurup ısrarla kafir oldu, cübbeliymiş, şuymuş, buymuş, hakkane bakışmış, bilmem neymiş. Niye? Sen değilsin demek için böyle olacak dediler. İlla ısrarla. Ayet söylüyoruz. Bunun manası da zaten manevi yöndeydi. Yani Mehdi'nin görebileceği bir olaydı bu. Yani onların Mehdi'nin makamı derecesi o hale gelecekti Mehdi. Bunu gören Mehdi. Yani sağ yanağında inci yandıran yıldız gibi işaretin, o yıldız gibi olan işaret olan kişi. Yani gerçek dini anlatan kişi bunu anlatıyor. Şimdi bunlar nasıl ki melek hadisinde yanıldılar, ayetlere ters düştüler. Şimdi vahiy kesildi demekle, yani bundan sonra bir elçi gelmez demekle ayetlere karşı gelmiş oluyorlar. Vahiy kesildi demekle ve bundan sonra bir elçi gelmeyecek demekle ayetlere karşı gelmiş oluyorlar. Niye? Birçok şey var. Ayet var aslında. Bir sürü ama net olan Mehdi'ye işaret. İbn-i Sayyad hadisiyle başlayan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Sayyad'a bir bakalım göğsümde ne sakladım.
Hadisi şeyi var, sözü. Ona karşılık duhandır diyor. Hadisin sonunda not olarak düşünmüş. Duhan 10 ayetini saklıyordu diye Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Duhan 10'da da bir gelecek bir Resulün anlatıldığı dumanın gözettiği o günün ki gök apaçık bir duman getirecektir. O günde müminler, yani inananlar, Ya Rabbi biz bu azabı bizden kaldır, biz inanıyoruz, müminleriz diyecekler. Onlar da öğüt almak nerede? Onlara bir elçi gelmişti, ona öğretilmiş delidir diyecekler. Ona öğretiyorlar. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e öğretilmiş deli lafzı kimse öğretmediği belliydi onun. O mucize kabilinden belliydi. Şimdi benim kimsenin öğretip öğretmediği konusunda bunların onlar biliyor, ilim ehli biliyorlar ama örtmek için bunu şey yapmıyorlar. Bir Ali Kara örtmedi. Yani örtmedi ama o da dedi ki biz açıklayıcı bir Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değiliz dedi. Ali Kara. Örtmedi ama bunu dedi yani. Geldiği noktada bu, yani sen açıklayıcı bir Resul olabilirsin ama biz itaat etmek mecburiyetinde değiliz dedi. Kafir oldu. Yani böyle bir çıkış noktası buldu kendine ama bu da onun kafirliğe götürdü. Yani bunların nasıl ki başının üzerinde bulut ararken ayetlere tersler, vahiy kesildi demekle de bir elçi gelmeyecek demekle de bu zamanın alimleri küfre giriyorlar. Çünkü Allahu Teala'nın kelamlarının tükenmeyeceğine dair, bitmeyeceğine dair ayetler var. Allahu Teala istediğine, dilediğine yakındır, işitir, işittirir ayeti gelince dilediğine vahyedeceğini buyuruyor zaten. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra hani din kurucu gelmeyecek babında söylemiştir. Hatem de mühür manasındadır. En üstünü artık bu kemal devresi, nebilerin, resullerin bunlar da bir kemal devresi vasfıyla gönderilmiştir ve en üstünü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan sonra gelen yeni bir dinle gelseydi belki kemal bakımından en üst safhada olması gerekirdi diyeceğim ki biz elçilik vasfıyla vahiye muhatap olup elçilik vasfını almışsak da biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu tebliğ ederken kendi yolumuz ayrı bir yolumuz yok. Elimizde bir kitap, kendimize ait bir hikmetimiz yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izini takip ettiğimizden onun kemalatına sahip bir insanız biz. Yani elçilik vasfımız imamet vasfı sebebiyle. Yani elçilik vasfını alıyoruz ama önderlik vasfını almamız için.
Yani 260. mektupta bu geçer. 301 mektupta Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerine nabzet olması, kazanması hem de had derecede en son safhada Resulullah'ın derecesinde kazanması onun son nebi ve Resul olmasını engellemez diyor İmam Rabbani. Ve bu kemalatı bitiren mansıp sahibi ise 260. mektup mansıp sahibi ise ehil ise imamete geçilir, önderliğe geçilir. İmamet yani önde insanlara dini açıklamak babında. İşte bizim de vasfımız bu. Bu elçilik vasfı olsa da esas vasfımız imam, önder olmak. Bunu da ilmi olarak örtmek için bu yönünü alimler kullanıyorlar. İşte melek olacaktı, şu olacaktı. Onun aklında tarif etmek bu bilgileri. Hakikat bilgilerini tarif etmek. Onların derdi biz efendilerimizin dinini lekeletmemek adına bunları yapıyoruz diyorlar işte. Onların efendilerin dini yani cemaat taassubu, tarikat taassubu Resulullah'ın tebliğ ettiği dini geçmiş. Yani ondan önde. Ondan önde olduğu için bu gibi yanlışlara düşüyorlar. Bu Allah'ın fazladır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.